Ruhun yolculuğu, ölümden sonra hayat var mı? İnsanoğlu var olduğundan beri en çok merak ettiği sorulardan biri şudur. Ölüm gerçekten son mu yoksa bir başlangıç mı? Bu soru yalnızca dini öğretilerin ya da felsefi akımların değil, aynı zamanda bilimsel araştırmaların da merkezinde yer almıştır. Çünkü ölüm, yaşamın en büyük sırrı ve aynı zamanda en kaçınılmaz gerçeğidir. Bu metinde ölümden sonra hayat olasılığını metafiziksel, spiritüel ve felsefi boyutlarıyla ele alacağız. bir. Ölümün gizemi. Dünya üzerinde yaşayan her varlık bir gün ölür. Bu, doğanın en değişmez yasasıdır. Ancak ölümün kendisi, insan zihninde bir boşluk bırakır. Çünkü ölüm anı, gözlemcinin algılayamadığı bir sınırdır. Pek çok insan, ölüm anını yalnızca bedensel faaliyetlerin sona ermesi olarak görür. Kalbin durması, beynin işlevini yitirmesi ve solunumun bitmesi. Ancak metafizik bakış açısına göre ölüm, yalnızca bedenin kapanışıdır. Ruh ise yolculuğuna devam eder. iki. Ruh kavramı. Ölümden sonra hayat düşüncesinin temelinde ruh vardır. Ruh, gözle görülmeyen, ölçülemeyen ama hissedilen bir varlık alanıdır. Birçok kadim öğretiye göre ruh, bedenin geçici bir misafiridir. Beden ruh için bir araçtır. Tıpkı bir yolcunun gemiye binmesi gibi. Metafizik bakışa göre insan yalnızca etten ve kemikten ibaret değildir. Onu gerçek anlamda canlı kılan şey ruhun varlığıdır. Ölüm anında ruhun bedenden ayrıldığı düşünülür. üç. Ölüm anı ve ruhun ayrılışı. Pek çok spiritüel öğreti, ölüm anını bir kapıdan geçiş olarak tasvir eder. İnsan, yoğun bir ışık görme, geçmişi gözden geçirme ya da bir huzur hissi yaşama deneyiminden bahseder. Bu anlatılar, modern zamanda ölümden dönen kişilerin tanıklıklarıyla da desteklenmiştir. Buna ölüm ötesi deneyimler denir. Kalbi birkaç dakika duran ve sonra hayata dönen insanlar çoğu zaman benzer şeyleri anlatır. Bedeninin üstünden kendini izlemek, tünel benzeri bir geçit görmek, ışık varlıklarıyla karşılaşmak, zaman kavramının kaybolması, sonsuz huzur veya sevgi hissetmek. Bu deneyimler ruhun ölümden sonra da varlığını sürdürdüğüne dair ipuçları olarak yorumlanır. dört. Reenkarnasyon ihtimali. Ölümden sonra hayatın en çok tartışılan boyutlarından biri reenkarnasyon, yani ruhun tekrar doğmasıdır. Bu inanca göre ruh, farklı bedenlerde tekrar tekrar dünyaya gelir. Reenkarnasyonun amacı öğrenmek ve tekamül etmektir. Ruh, her yaşamda yeni deneyimler kazanır. Bazen acı, bazen mutluluk, bazen de sınavlarla olgunlaşır. Böylece ruh, saf kaynağa, yani ilahi bütüne geri dönmeye hazırlanır. Bazı çocukların önceki hayatlarını hatırladığına dair vakalar, bu düşünceyi destekleyen örnekler arasında sayılır.
beş. Ölümden sonra hangi boyutlar var? Metafizik öğretilere göre ölümden sonra ruh farklı boyutlardan geçer. Bunlara ara alem, astral düzlem veya ruhlar alemi gibi adlar verilir. Bu boyutlar ruhun frekansına ve bilinç düzeyine göre farklılaşır. Kimi ruh karanlık ve sıkışık bir alanda kalırken, kimi ruh ışık dolu bir alemde huzur bulur. Bu farklılık, kişinin dünya yaşamındaki niyetleri, eylemleri ve ruhsal gelişimiyle bağlantılıdır. Bilimsel bakış açısı. Bilim, ölümden sonra yaşamı kesin olarak kanıtlamış değildir. Ancak bilinç üzerine yapılan araştırmalar, insan zihninin yalnızca beyinle sınırlı olmayabileceğini göstermektedir. Örneğin, kalbi duran ve beynin elektriksel faaliyeti biten kişilerde bilinçli deneyimlerin yaşanması bilim insanlarını düşündürmektedir. Bu deneyimler, bilincin beyinden bağımsız var olabileceğini işaret ediyor olabilir. Kuantum fiziği alanında da enerjinin asla yok olmadığı ve yalnızca dönüşüm geçirdiği bilinir. Eğer ruh enerjisel bir yapıya sahipse, bu enerji ölümle yok olmaz, başka bir forma dönüşür. yedi. Ölümden sonra hayat fikri neden evrenseldir? Neredeyse tüm kültürlerde ölüm sonrası inançlar vardır. Eski Mısır'da Ölüler Kitabı, ruhun öte dünyadaki yolculuğunu anlatır. Hinduizm'de reenkarnasyon ve karma, ölümden sonra yaşamı düzenler. İslam'da ahiret, hesap günü ve cennet cehennem inancı vardır. Şamanik geleneklerde ruh doğayla birleşir. Bu çeşitlilik, ölümden sonra hayat fikrinin insanoğlunun derin bilincine kazınmış olduğuna işaret eder. İnsan yok olmayı kabullenemez çünkü ruhunun ölümsüzlüğünü içten içe bilir. sekiz. Ölüm korkusunu yenmek. Ölümden sonra hayat inancı insana büyük bir teselli sağlar. Eğer ölüm sadece bir geçişse, o zaman ölümden korkmak anlamsızdır. Çünkü gerçek benliğimiz, yani ruh, yolculuğuna devam edecektir. Bu anlayış, yaşamın değerini de artırır. İnsan, bu dünyaya sadece bir misafir olduğunu anladığında daha bilinçli ve daha sevgi dolu yaşar. Kendi eylemlerinin ruhunu şekillendirdiğini fark eder. dokuz. Metafiziksel sonuç. Ölümden sonra hayat bilim tarafından kesin kanıtlanmamış olsa da, milyonlarca insanın yaşadığı deneyimler, kadim öğretilerin bilgeliği ve ruhsal sezgiler bu olasılığı güçlü kılmaktadır. Ölüm son değil, ruh için yeni bir başlangıçtır. Tıpkı bir kapıdan geçmek gibi. Dünya ise sadece kısa bir duraktır. Ruhun sonsuz yolculuğunda bir istasyondur. on. Kapanış düşüncesi. Eğer ölümden sonra hayat varsa, ki metafizik öğretiler bunu söyler, o halde bu dünyadaki her anımız bir anlam taşır. Yaptığımız iyilikler, öğrendiğimiz dersler, yaşadığımız acılar ve sevinçler hepsi ruhumuzun sonsuz yolculuğuna katkı sunar. Ölümden korkmak yerine onun bir dönüşüm olduğunu görmek insana büyük bir özgürlük getirir. Çünkü biliriz ki ruh ölmez, yalnızca yeni bir forma bürünür.